Ambiyans aydınlatma yedi renk çift şerit, arkada da var. Spordayız şu anda. Değişik göstergeler, hayalet gösterge. Konforda şimdi. Şimdi de Eco Pro modunda. Şuradan başlayayım. Bu araç Luxury Line beş yirmi D yüz doksan beygir gücünde ve gayet yeterli büyük motor gibi hissettiriyor. Ayrıca yol tutuşu da çok iyi. Ee, beş yirmi D ve dört yüz Newton metre tork üretiyor. Arkadan itiştir B M W'lerden bildiğimiz gibi. Ayrıca X-Drive dört çarpı dört sistemiyle de alabilirsiniz. Ee, o sistemle yol tutuşu daha da iyi oluyor virajlarda ve kötü hava şartlarında bence. Bu aracın ağırlığı bin beş yüz otuz beş kilogram civarında. Bagaj hacmi büyüdü otuz litreyle. Ve, e, diz mesafesi de büyüdü arkada. Bu konsol anlayışı yeni. Şeklini beğendim. Deri kullanılmış. Burası da deri. Bu altı bile deri. Ve çift renk bu Luxury Line'da değişik renklerle alabilirsiniz. Bunda çift renk var. Ama gayet hoş. Gayet başarılı. Hoşuma gitti yani. Başüstü gösterge çok daha gelişmiş. Ayrıca telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz burada. Android veya iPhone fark etmez. Android'i direkt şarj ediyor. Yalnız biraz ısınıyor, e, telefon, onu hissettim. Ben de, ben Android kullanıyorum. Samsung kullanıyorum. E, ve iPhone için özel kılıf lazımmış. Onu duymuştum B M W'den. İçinin genişliği, e, büyüdü dediğim gibi, diz mesafesi büyüdü arkada özellikle. Ayrıca bu ön koltuklar konfor koltuklar. Önü uzatmalı bu ön kısmı. Hafıza düğmeleri şimdi kapıda ve, e, çok rahat koltuklar, yani tam istediğiniz gibi yumuşacık, kenarları sizi virajlarda sabit tutuyor. Çok yönlü ayarlayabilirsiniz. Şu üst kısmı bile ayarlayabilirsiniz, şuraları. Buraları bile ayarlayabiliyorsunuz. Şu detaya bayıldım. Bu içinin görünüşü çok hoş. Bu on iki nokta üç inç ekran.
Dokunmatik ilk kez. Burada şimdi detaylı videosu yayında. Alaatin altmış bir beş serisi T R yaz iki bin on yedi yayındadır. Ve o videoda bütün ayrıntılarını görebilirsiniz. Bu Point of View test sürüşü. Ekranda kalmıştık. Şimdi burada Türkçe de tabii ki var. Birazdan güvenlik sistemlerine geçeceğiz ama onu, e, birazdan size göstereceğim. Şimdi iDrive ayarları, dil seçenekleri, Türkçe. Tamam, Türkçedeyiz. Şimdi burada araçla ilgili bir, e, önümüzde de Bentley Mulsanne var. Aracın değeri nereden baksan bir milyon euro vardır yani. sekiz yüz bin euro. Bunun dört tane sadece var dünyada el yapımı olanını ben, e, yayınladım Alaatin altmış bir'de. O video yayında. Neyse dönelim şimdi. Burada bu sistem ayarları hepsi var. Ee, şey gösterecektim. Araç ayarları ve aydınlatma, iç aydınlatmaya geçtiğimiz zaman burada yedi tane renk, çift şerit. Burada bu renkler var mevcut. Sistemi galiba kapatabiliyorsunuz isterseniz. Ben açık seviyorum. O yeni. Tabii ki kendiniz de vites atabiliyorsunuz. Bunu sola aldığınız zaman direksiyondan vites kolları veya buradan artı sekiz vites beş yirmide ve gayet konforlu vites değişimleri. İçine bayıldım ben. Çok hoşuma gitti. Resmen küçük bir yedi serisi içi. Önü de yedi serisine çok benziyor. Far grubu şimdi ızgaranın içine giriyor. Şimdi birazdan tünele gireceğiz. Bu renkleri size göstereceğim. Burada açık kalsın. Ayrılmayın. Güvenlik sistemlerine gelelim. Burada lambada beklerken. Şimdi bunda iki tane seçenek var. Daha çok sistemle alabilirsiniz. Buraya yola birisi atladığı zaman onu görüyor, fren yapabiliyor. Siz yapmazsanız. Burada çarpışma uyarısı üç tane ayarı var. Erken.
Normal geç, hepsini ayarlayabilirsiniz. Dokunmatik dediğim gibi. İletişim. Ve siz telefonla buna bağlandığınız zaman sizin e, ajandanızı hepsinizi görüyor, mesajlarını hepsini görüyor ve böylece yol kalabalık olduğu zaman size erkenden çıkalım diye uyarı verebiliyor. Güzel bir sistem. Buna el yazısıyla yazabilirsiniz tabii ki. Direksiyonunu çok beğendim. Bu eski e, bir önceki nesildeki direksiyonlar güzel değildi M Spor paketi hariç. Ama bunun şeklini çok beğendim. Bu konuda da başarılı. Beğenmediğim şeylerin arasında bu vardı. Bunu da düzeltti B M W. Ve mesela yüz yirmi ile giderken sanki seksen ile gidiyorsunuz. Öyle bir his veriyor. Çok rahat. Ses yalıtımı süper. Bir önceki selefine göre çok daha iyi. Ve yüz doksan beygir gücünde. Şimdi motor seçenekleri ne? Şimdilik beş yirmide, beş otuz D dizel olanları söylüyorum. Ve benzinliler beş kırk, beş elli ve beş otuz var. Bunlar benzinli. Şimdi tünele giriyoruz ve aydınlatmayı göstermek istiyorum ki çok hoşunuza gideceğine eminim. Bir de başüstü göstergeyle aldığınız zaman head-up display ile harika oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi inanılmaz. Şimdi mavideyiz, çift şerit. Mavi beyaz yapabiliyorsunuz. Üst kısım beyaz oldu. Yeşile geçtik. Çok hoş. Şimdi turuncu yaptığımız zaman şimdi B M W rengine geçtik. Burada konfor. Bunu da değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi adaptif L E D far grubu işini çok iyi yapıyor. Ve yolu çok iyi aydınlatıyor. Yani kafamı şimdi başlığa koydum, o kadar rahat ki onu vurgulamak. Leylak rengi var. Biraz hanım efendiler için böyle bir renk. Bronz var. Benim daha çok mavi, yeşil renkleri hoşuma gidiyor.
Tabii şimdi e, yol tutuşu süper demiştik. Burada kamera olduğu için basamıyorum. Detaylı videosunu Alaatin altmış bir YouTube'da bakabilirsiniz. Klimasında parfüm sistemi var dediğim gibi. altıncı nesildir. İlk olarak beş serisi seksen birde çıkmıştı piyasaya. M beş ile M beş ile herkesi şaşırtmıştı spor sedanla. Şimdi bunun da tabii ki M beşi olacak. M beşi. Sabırsızlıkla bekliyorum. Ve yani her geçen nesilde bunu nasıl böyle çok iyi yapıyorlar onu anlamış değilim. Süper ötesi. Umarım beğendiniz. Araç yirmi yedi kilometrede arkadaşlar. Yepyeni bir araç. Gördüğünüz gibi. İzleyin ve paylaşın. Böylece sizlere daha da yeni araçları getirmeye devam edeceğim. Audi A yedi Alaatin altmış bir T R yaz, arama yap. A yedi videosu, B M W yedi serisi, B M W i sekiz, Mercedes C L S yepyeni model, S serisi Mercedes, hepsi kanalımda mevcut. Alaatin altmış bir YouTube'da arama yapın. Alaatin altmış bir T R yaz, arama yap. Bütün Türkçe videolar var. Skoda Superb, Talisman hepsi var. Araçta motor sesi denilen bir şey yok arkadaşlar. Biraz basayım. Bastığınız zaman bile fazla motor sesi yok. Her yeni araçta B M W bunu çok daha iyi yapıyor. Şu anda dizel sürdüğümüz için dizelden bahsediyorum. Ama e, dizel olmasına rağmen bazı kişiler e, dizel sesini pek beğenmez. Ama şunu söyleyebilirim. Sesi bayağı azalmış. İçeride sesten eze-, eser yok. E, lastik sesi yok. E, rüzgar sesi yok. B M W bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Şu anda yüz yirmi gidiyorum. Sanki, e, seksen ile falan gidiyorum. yetmiş ile gidiyorum. Ve harika, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık B M W. Böyle devam edin. Ben de böyle devam edeyim. Böylece güzel güzel şeyler sizlere göstermeye devam edelim. Bunun rakipleri nedir? E, Volvo S doksan T R yaz. Ala-, Alaatin altmış bir Volvo S doksan T R yaz. Arama yap. Volvo S doksan rakibi, e, Tesla Model S rakibi. Yenilenmiş kasasını test ettim Türkçe olarak. Kanalımda var.